Nedir bu alerji diyor Başbakan Ahmet Davutoğlu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da hem din dersi uygulamasını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aleyhte karar almış olduğu o uygulamaya hem de Osmanlıca konusunda çok net olarak tavır ortaya koyuyor. Milli Eğitim Bakan Şurası, Milli Eğitim Şurası'ndan çıkan kararları, tavsiye niteliğindeki kararları ve bu tartışmayı konuşacağız. Ankara stüdyomuzda Türk Eğitim Derneği Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu bizi bekliyor. Selçuk Bey, hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Şöyle sırasıyla gitmek istersek bu zorunlu din dersi konusunda çerçeve. Bakıyoruz Milli Eğitim Şurası'ndan, 19. Milli Eğitim Şurası'ndan çıkan tavsiye niteliğindeki kararlar. Yani ne olur çocuklarımız ilk formasyonlarını aldıkları anaokullarından, ana sınıflarından başlamak kaydıyla böyle bir temel değerler eğitimi alsa ne olur diyor şu anda hükümet. Ayrıca Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı da yani bunların %2'si nihayetinde tavsiye niteliğindeki kararların değerlendirdi. Hani bu kadar tartışmaya ne gerek var diye baştan bir tavrını koymak istedi. Nasıl bakıyorsunuz? Öncelikle o noktadan başlayalım şu andaki Milli Eğitim Bakanlığı ve Milli Eğitim tartışmasına.
Ben öncelikle müsaade ederseniz bir iki cümleyle şurayı bir değerlendirmek istiyorum.
Evet. Buyurun.
Ve şuranın etkisi ve tavsiye kararlarının ne kadar uygulandığıyla ilgili bir iki örnek vermek istiyorum. 18. Milli Eğitim Şurası'nda 197 tane tavsiye kararı alınmış. Bunun 7 tanesi uygulanmış. Biz TEDMEM olarak daha önce Milli Eğitim Şurası'ndan önce bunların hepsinin ilgili ciddi bir çalışma yaptık. Bu çalışmada ortaya koyduk ki bunların aslında çok aksi uygulamalar da gerçekleştirilmiş. Tabii bizim için burada üzücü olan şu, bütünleştirici bir etkiye sahip olması gereken dinin sürekli olarak güncel siyasetin üzerinde ayrıştırıcı bir etkisi olması maalesef üzücüdür. Şimdi bunu bir kenara koyup anaokulunda ve ilkokul 1-2-3'teki din eğitimi meselesine gelirsek, bunun bir bilimsel yanı var. Bunu göz ardı edemeyiz. Somuttan soyuta geçiş diye bir kavram vardır. Bir insan niye 18 yaşında yetişkin olur? Bu niye 10 yaş değildir? Niye 8 yaştır? Artık 21. yüzyılda beyin fonksiyonları ölçümlenebiliyor ve açık olarak gösteriyor ki somuttan soyuta geçiş süreci 14 ile 18 yaş arasında bir bireyde tamamlanıyor. Bireyden bireye fark etse de. Bu ne demektir biliyor musunuz? Anaokulunda eğitimde dikkat ederseniz hep dokunarak yapılır, avuca alınarak yapılır. Çünkü soyut bir kavramı o çocuk algılayamaz. Eğer o çocuğa siz soyut bir şeyler öğretmeye kalkarsanız kafasında öcüler de yaratmış olabilirsiniz. Ve ileride değiştiremeyeceği bilinç altları oluşturabilirsiniz. Onun içindir ki soyuta geçiş süreci oluşmadan soyut kavramlar çocuklara öğretilmez. Bunu sakın unutmayalım. İkincisi, değerler eğitimi denilen eğitim, eğer bu bir din eğitimi değilse, altını çizerek söylüyorum, yani dini bilgilendirme değilse, değerler eğitimi zaten anaokulu müfredatlarında vardır.
Anaokuluna bütün derslerin içine ve bu öğreti süreçlerinin içine ve kazanımların içine değerler serpiştirilmiştir. Dolayısıyla buna ek bir şey vermenize bir gerek yoktur. Din kültürü ve ahlak meselesi biliyorsunuz ilkokul 4. sınıftan başlıyor. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin demin siz söylediğiniz gibi de bir kararı var. Tabii kararın gerekçesini iyi okumak lazım. Bunu tam olarak bilmiyorum. Tabii ki yine sizin söylediğiniz gibi 80 Anayasası'yla din ve ahlak kültürü dersi zorunlu hale getirilmiştir 80 Anayasası'yla. Ama bu acaba Anayasa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı din dersinin tamamen kaldırılması mıdır? Yoksa Alevi vatandaşlarımızın talep ettiği Sünni Hanefi mezhebine ait sadece öğretilerin değil de kendi Şii mezhebine ait öğretilerin de mi öğretilmesidir? Eğer buysa bir anayasa değişikliğine gerek yok. Bunun gerekçeli kararının iyi bir şekilde okunması lazım. Tahmin ediyorum burada karşı olunan din ve ahlak kültürü dersinin kaldırılması değildir. Çünkü din ve ahlak kültürü çocuğa belli etik değerlerin öğretildiği, bütün dinler hakkında bir bilgi verildiği ve sosyal devletin yapması gereken dünyadaki yaşayan dinlerle ilgili de gerekli öğretinin yapıldığı bir süreç olması gerekir. Ama bunun 4. sınıftan öncesi yapılması demin söylediğim sonuçlardan dolayı çocuklar üzerinde farklı tepkilere ve etkilere yol açabileceğini düşünüyorum.
Evet. Selçuk Bey, şimdi Başbakan Davutoğlu da zaten Alevi açılımı ile ilgili yeni çerçeve ortaya koydu. Samimiyetle biz bu sorunun çözümü için uğraşacağız diyor. Bir yandan da bugün bu tartışma üzerine kuşatıcı olmasını sağlayacağız zaten bu din dersi konusunda. Yani Alevilerin de kaygılarını giderecek biçimde, onların da var olacakları şekilde, yani genel anlamda bir dinler eğitimi, bir din dersi, İnsanlığın içindeki din mevhumunun, bunu şekillendiren din mevhumunun anlaşılması yönünde kuşatıcı bir müfredattan bahsediyorlar. Ben şunu sormak istiyorum. Geçeceğim Osmanlı meselesine ama Osmanlıca meselesine. Şimdi Avrupa'da bu işler nasıl oluyor? Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir karar verdi. Biz de Avrupa yolunda kararlılığımızı yeniliyoruz her seferinde. Bizim hedefimiz Avrupa Birliği, her ne kadar 50 senedir kapıda bekliyor olsak da. Şimdi onunla eşdeğer, orayla, o hedefle eşdeğer bir bakış açımız olması lazım. Nasıl çözmüş Avrupalı bu sorunu? Yani zorunlu mu? Onlar açısından müfredatlarının parçası mı?
Yani şunu sakın unutmayalım. Demin
İstemeyen okumuyor mu?
şimdi şunu ortaya koymak lazım. Demin Sayın Bakanımızın da söylediği gibi Avrupa'da dini okullar var. Aslında onun için zaten biz İmam Hatip'i anlatamıyoruz. Çünkü İmam Hatip bir meslek okulu mudur değil midir? Hala bu ortaya çıkmış değil. Yani imam ve hatip yetiştirmek için midir? Yoksa genel lisenin bir parçası mıdır? Bu ortaya çıkmış değil. Avrupa'da ama dini eğitimler dini okullarda yapılmaktadır. Genel okullarda bunlar yapılmamaktadır. Ama din kültürü ve ahlak dersi farklı bir şeydir. Bunu doğru anlatabilmek lazım.
Din kültürü ve ahlak dersi genel çerçevede bütün dinleri tanıtacağınız, anlatacağınız ve ahlakla ilgili ve kültürle ilgili de öğretileri ve kazanımları çocuklara yaşatacağınız bir süreçtir. Bu bir dini öğreti değildir. Ama siz bu dersleri dinin detayını öğretmeye sokarsanız o anda da o dersler din dersine dönüşmektedir. Aslında tahmin ediyorum, tekrar söylüyorum, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı burada ahlak ve din dersinin kaldırılması değil, ahlak ve din dersinin Alevi, Sünni veya başka bir dine mensup insanların da nasıl, çünkü biliyorsunuz andımızla ilgili ne gerekçe ortaya konmuştu? Herkes Türkiye Türk değil denmişti. Ki ben buna katılmıyorum. Olmayanları ayrıştırabilirsiniz. Bu bir öğretidir. Ama andımızla ilgili söylenen şey de herkes sadece Müslüman da değil. Onun için sosyal devletin yapması gereken dinlerle ilgili bilgilendirmedir. Burada dini öğreti değildir. Onun seçmeli ders olarak alınması farklı bir şeydir.
Selçuk Bey, hemen dönelim. Şimdi bir de yani en göze çarpan, en vitrindeki diyelim tabiri caizse tartışmaya, Osmanlıca dersi. Bu temel bir görüş ayrılığı, bir kırılma noktasına oturdu. Yani Cumhuriyet'le başlayan ve bugüne kadar atılan her adım kazanımların sindirilmesi, içselleştirilmesi ve öncesinin dışlanması bir köşede, bir köşede ise bunun tam karşısındaysa daha önceyi de kucaklayalım. Şimdi o noktayı da açalım. Ne var bunda, nedir bu alerji diyor Başbakan Ahmet Davutoğlu. Osmanlıca dersi tartışmasında şekillenen bu görüş ayrılığını bir eğitim cephesinde nasıl değerlendirdiğini düşünüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ne kadar üzücüdür ki Milli Eğitim Şurası gibi kanuni bir zorunluluk olan ama en büyük danışma organı olan bir şurada bizim sınav sistemindeki geçiş süreçlerindeki sorunları, öğrencilerimizin sınav baskısı arasında testle tost arasında sıkışmasını, hala birleştirilmiş sınıflarda eğitim vermemizi, öğretmen nitelik ve niceliğinde sorunlarımızı değil de tamamen bunları tartışıyor olmamız maalesef ülkemizin bekası ve geleceği açısından biz eğitimciler için endişe vericidir. Şimdi gelelim Osmanlıca meselesine. Şunu sakın unutmayalım. Galiba burada da bir yanlış anlaşılma veya yanlış algılatılma var. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı harf devrimidir, dil devrimi değildir. Onun içindir ki zaten Türkiye'den çıktığınız zaman Çin Seddi'ne kadar Türkçe konuşarak gidebilirsiniz denir. Bunu herkes söyler. Eğer istenilen harf devrimini geriye götürmekse, yani Osmanlıca mı eski Türkçe mi? Çünkü bu da bir tartışma konusudur. Aslında eski Türkçe buna denir. Arapçadan 5 harf burada farklıdır. 5 harf farklıdır. Bu bir harfle alakalı bir şeydir. Çünkü siz Osmanlıca veya eski Türkçeyi okutursanız zaten bu Türkçe'ye benzer ve Türkçe olarak algılanabilecek bir dildir. Bunda bir değişim yoktur. Biz bir harf devrimi yaptık. Çağdaşlaşma noktasında biz bir harf devrimi yaptık.
Bizim öğretilmesi istenilen şey 5 farklı olan Arapçayı öğretmek istiyorsak şunu çok iyi bir şekilde eğitimci olarak söylememiz gerekiyor. Biz Türkçe öğretebiliyor muyuz? Biz önce okullarımızda Türkçe öğretebiliyor muyuz ki Osmanlıca veya Arapçayı öğretelim? Çünkü eski Türkçenin dediğim gibi dil olarak bir farklılığı yoktur. Gramer olarak farklılığı vardır. Yani yazım olarak farklılığı vardır. Veya Türkiye'de lisedeki bir çocuğun eski eserleri Osmanlıca ve eski Türkçe okuması gerekli midir? Tabii ki üniversitelerde bunlarla ilgili kürsüler olmalıdır. Tabii ki Arapçayı din görevlisi yetiştirecek olan İmam Hatiplerdeki tam öğretebildiğimizi düşünmüyorum. Öğretmemiz gerekebilir. Ama normal okullarda, liselerde bizim Arapça öğretmemize yazım olarak, gramer olarak dönmemizin gerekçesini anlamakta zorluk çekiyorum. Bunun ne mezar taşı okumakla ne kitap okumakla bir alakası olduğu kanaatinde değilim. Şüphesiz ki biz Mevlana'dan başlayan, hatta Nutuk da eski Türkçe yazılmıştır. Onları öğrenmemiz için Arapça bilmemize veya eski Türkçe bilmemize gerek yok. Gramer olarak söylüyorum. Bunlar Türkçeleştirilir ve Türkçe olarak öğrenilir. Kimin tarafından Türkçeleştirilir? Tabii ki üniversitelerde olan akademik kadrolarımız tarafından yapılmalıdır bu. Osmanlıca adı altında bazı üniversitelerde bölümler açılmış. Hoca eksikliğinden dolayı da bu gerçekleşememiştir. Bir kısmı da kapanmıştır. Şimdi gelelim bir de Türkiye'deki seçmeli ders meselesine. Bakın, Türkiye'deki seçmeli dersler zorunlu seçmeli derslerdir. Aslında seçmeli ders değildir. Çünkü onlarca dersi sıralamak bunları seçmeli olması manasına gelmez. Her okul elindeki öğretmene bakıyor. Diyor ki seçmeli derslerde bunların arasındakini seçin diyor. Onun için bunlar seçmeli ders falan değildir. Hocası olmayan bir şeye biz seçmeli ders diyemeyiz ki eski Türkçenin de hocası yoktur. Onu bırakın, birçok dersinde hocası yoktur. Bir de şuna bakmak lazım. Türkiye'deki sınav baskısından dolayı hala çocuklarımız seçmeli derslerde bile matematik feni seçmektedir. Bu ülkede satrançla ilgili yanılmıyorsam evvelki yıl seçen öğrenci sayısı 4 kişiydi. Yani satranç gibi çok zeka geliştirici bir spor da bir yanda olan bir seçmeli dersi seçme sayısı bile çok düşüktür. Çünkü maalesef ülkemizde hala büyük bir sıkıntı olan bir sınav stresi vardır. Bir üst kademeye geçiş baskısı vardır. Bir de şunu sakın unutmayın. Bugün liselerin hangi lise olursa olsun, en yüksek puanla giren liseler bile olsun, tek özelliği nedir biliyor musunuz? Üniversite sınavına girme pasaportunu almaktır. Başka hiçbir özelliği maalesef yoktur. Bu da Türkiye için çok üzücü bir noktadır. Onun için Osmanlıca tartışmasının hangi manada yapıldığını, bunun bir siyasi polemik haline dönüştürülmesinin eğitimsel ve bir çıktısı olduğu kanaatinde değilim. Çünkü tekrar ediyorum, biz gramer olarak, yazım olarak Arapça öğretmemizin bütün okullarımızda bir gereklilik olduğunu biz Türk Eğitim Derneği olarak düşünmüyoruz.
Selçuk Pehlivanoğlu, Türk Eğitim Derneği Başkanı, çok teşekkürler. Sağ olunuz Milli Eğitim Şurası'na dair değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar efendim.
Evet, şimdi Selçuk Pehlivanoğlu bu harf devrimi noktasında genel bir çerçeve ortaya koydu. Hani bir dil öğretmemize gerek yok. Bunların zaten Türkçe meallerini, Türkçe karşılıklarını verdiğimiz zaman Atatürk'ün nutku da anlaşılır olacak dedi. Tam